Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuruluş dönemi Osmanlı Ordusu'ndan bahsedeceğiz. Daha çok tımar sistemi ve tımarlı sipahilerden bahsedeceğiz. Osmanlı Ordusu kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri olarak ikiye ayrılıyor. Kara kuvvetleri içerisinde kapıkulu askerleri, eyalet askerleri ve yardımcı kuvvetleri olarak üçe ayrılıyor. Kapıkulu askerleri dediğimiz devşirme sistemine, yani küçük yaştaki Hristiyan çocukların Müslüman olduktan sonra askere alınması ile ilgili bir süreçtir. Bundan sonraki videolarda bahsedeceğiz. Bunlar kapıkulu piyadeleri yani yaya askerler, bir de kapıkulu süvarileridir yani atlı askerlerdir. Bunlar içerisinde de kapıkulu piyadeleri, acemi ocağı, yeniçeriler, cebeciler, topçular, kapıkulu süvarileri içerisinde silahtarlar, sipahiler var. Eyalet askerleri dediğimiz merkez dışındaki askerler, bunlar tımarlı sipahiler, yayalar ve müsellemler, azaplar, akıncılar, yardımcı kuvvetlerde bağlı devlet ve beyliklerin gönderdiği kuvvetlerdi. Osmanlı kuruluş döneminde askerlik nasıldı, ordu nasıldı ondan bahsedelim. Başlangıçta aşiret kuvvetlerinden ve gönüllü askerlerden oluşuyordu. Özellikle bir kale fethedileceğinde, bir savaş yapılacağında genelde gönüllü askerler davet edilir. İsteyen gelir, isteyen gelmezdi. Tabi bu da fetihlerin sürekli olmasını engelliyordu. Bu nedenle Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı olan Orhan Bey döneminde Yaya ve Müsellem adlı ilk düzenli ordu kuruldu. Yaya dediğimiz piyadeler, müsellem dediğimizde atlı askerler. Bunlar sefer sırasında ücret alır, barış zamanında ise bir çiftçi gibi ekip biçerlerdi. Kapıkulu Ocağı kurulunca da önemleri azaldı. Daha çok e, geri hizmetlerde görev almaya başladılar. Şimdi tımar sisteminden bahsedelim. Tımar sistemi nedir? Devlete ait miri arazilerin hizmetleri karşılığında devlet memurlarına verilmesiydi. Yani devlete ait bir arazi var. Bu arazinin işlenmesi gerekiyor. Devlet bu araziyi kendi memuruna, komutanına maaş yerine veriyor. Al burayı işle, buradaki köylülerden vergi al, paranı çıkar, karşılığında da atlı asker yani cebelü yetiştir diyor. Peki neden böyle bir sistem kurmuş? Bunun devlete ne gibi katkıları var? Onun üzerinde duralım. Bu sayede bölgenin güvenliği sağlanıyor. Çünkü bölgede daimi bir asker bulunmuş oluyor. Ve aynı zamanda tımarlı sipahi bunların başında olduğu için üretimin sağlanması, sürekliliğinin sağlanması garanti altına alınmış oluyor. Devletin kasasından, devletin hazinesinden tek bir kuruş çıkmadan devlet bedavadan askere sahip olmuş oluyor. Aynı zamanda memurların maaşı yine tek bir kuruş hazineden para çıkmadan karşılanmış oluyor. Türkmenler de yerleşik hayata geçiriliyor bu sayede. Şimdi tımar sistemiyle ortaya çıkan tımarlı sipahileri işleyelim. Tımarlı sipahiler Osmanlı ordusunun en önemli ve en kalabalık Atlı kuvvetleridir. Tımar sistemiyle yetişmişlerdir. Tımar sahipleri gelirine göre, yani bulunduğu kademeye göre, görevine göre bir toprağa sahip olurdu. Çok önemli bir iş yapıyorsa has, orta görevde ise zeamet, çok düşük bir görevden bir memuriyette ise tımar toprağı bu kişiye veriliyordu ve bu toprakları dağıtımını alıp daha sonra bunun karşılığında asker yetiştiriyordu. Tımarlı sipahiler savaş zamanında alay beyinin himayesinde orduya katılırlardı. Bu soruyla pekiştirelim öğrendiklerimizi. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin faydalarından değildir? Devlet hazinesinden para çıkmamıştır. Bölgenin güvenliği sağlanmıştır. Devlet para vermeden asker sahibi olmuştur. Türkmenlerin bir kısmı yerleşik hayata geçirilmiştir. İç isyanlar sona ermiştir. A, B, C, D seçenekleri doğru. E seçeneği iç isyanlar sona ermiştir diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.